Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursinden yepyeni paylaşımlar getirdim arkadaşlar. Kerem Bursin'in bugünkü Instagram paylaşımlarını sizler için bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Kerem Bursin bugün spor salonunda fitness yaparken muhteşem vücuduyla muhteşem görüntüler verdi ve ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Ve Kerem Bursin bahçesinden horoz fotosu paylaştı. Bunu da sizler için bir araya topladım ve sizlere sunuyorum. Sizler için muhteşem görüntüleri toplamaya devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Videomu beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.